Merhaba gençler. Şimdi kimya ve elektrik ünitesinde kaldığımız yerden devam, konu aktiflik. Hangi metal bir çözeltide aşınır? Hangi çubuk aşınır? Hangi kap zamanla <clears throat> delinir? Ee, kim kimden daha aktif? Aktiflik ne demek metaller için ya da ametaller için? Hemen başlayalım. ÖSYM bu konudan sorular sormuş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar aktifliğe başlıyoruz. Hazır mıyız? Aktiflik ne demek? Bir bakalım. Şimdi aktif olmak, hareketli olmak, bak anlamı buradan geliyor. E, metaller ve ametaller adına aktiflik tepkimeye girme yatkınlığı demektir, tamam mı? Kim tepkimeye koşu koşu hemen giriyorsa o aktiftir. O zaman, o zaman gel biz şunu bilelim. Metallerde aktiflik, metaller için aktiflik, bence periyodik cetvelden de biliyorsun sen bunu. Elektron verme eğilimidir. Elektron verme isteğidir. Çapı ne kadar büyükse senin metalinin, bak periyodik cetvele geçiyorum hemen. Şöyle kabaca çizdim periyodik cetveli. Çapı ne kadar büyükse ki aşağı doğru çap büyür, soldan sağda küçülür. O zaman metal senin en aktif, en tepkimeye girmeye yatkın elementindir. Metalindir, tamam mı? Ametallerde e, durum tam tersi. Aktiflik demek elektron alma isteği demek. Elektron alınca hareketleniyor ametaller. O zaman tepkimeye giriyorlar. E, bu nasıl olmalı? Çapı küçük olursa olmalı. Çünkü çapı küçüldükçe elektronu daha güzel alır ametal. O da şurada bir yerde flor, flor en aktif ametal. En aktif metal de şurada bir fransiyum var, odur vallahi. Tamam mı? Şimdi buraları biliyoruz. O zaman <clears throat> şimdi şurayı bir okuyalım. Bakın, bakır iyonu var, sülfat iyonu var. Suda bunlar bir güzel yüzüyorlar, çözülmüşler. Oh, suyun içinde rahat rahat dolaşıyorlar. Sen bu çözeltinin içerisine demir çiviyi batırıyorsun. Demir biliriz ki bakırdan aktif bir metaldir. Ha, ben bunu bilmiyorum hocam diyorsan bak dinle. Şimdi bir A grubu elementleri var ya şurada. Onlar en aktif. Lityum, sodyum, potasyum aktif. Kimden? iki A'dan. iki A aktif kimden? üç A'dan. üç A aktif kimden? Bazı geçiş metallerinin. İşte burada demir var, çinko var. Efendim hani değişik metaller var. Şu an aklıma gelmedi. Ve bunlar kimden aktif? Hidrojenden. Hocam hidrojen ametal diyorsun. Evet doğru. Ama hidrojen gibi bir ametalden bunların hepsi de aktif. Ama öyle bir metal var ki onlar hidrojenden bile aktif değil. Pasif onlar. Tepkimeye girmem diyorlar kolay kolay.
Kim bunlar? Soy metaller. Bakır, civa, gümüş, altın ve platin. Cumhur haksızca ağlayanların avucuna patlattı diye de şifrelendiriyoruz. Şuraya yarı soy metal diyoruz. Hadi yine bunlar bir nebze tepkimeye girdiği asitler falan var. Ama şu altın ve platin denilen arkadaş kimseye tenezzül etmiyor. Aktif değil. Olduğu gibi yerinde kalıyor. Tepkimeye gireyim, suya atlayayım yapmıyorlar. Bence o yüzden de pahalılar belki de. Değil mi? Bunlara tam soy metal diyoruz. Bunların muhatabı arkadaşlar kral suyu denilen çok güçlü asit karışımlarından oluşan asidik bir çözeltiyle tepkimeye giriyorlar. Tuz ruhu ve kezzap karışımı kral suyu. Neyse efendim, oraya geçtim. Şimdi demirin bakırdan aktif olduğunu anladık mı? Bakın demir bakırdan aktif. E, aktif olan bu çivi, aktif olan metal öyle kazık gibi yerinde durur mu sence? Durmaz. Ne yapar? Ben aktifim, hareketliyim, suya gireceğim diyor. Evet. O zaman ne yapıyor demir biliyor musunuz? Bir zamanlar katıydım diyor. Öyle çubuk gibiydim diyor. Şimdi diyor bakır iyonundan aktif olduğum için bakırı kovuyorum. Yani bakır iyonuna elektronlarımı veriyorum. Bakın bunu yapıyor. Artı iki oluyor. Elektron veriyor. İçerideki bakır iyonunu indirgiyor. Yani bakır iyonu da o elektronu alarak bakır katısına dönüşüyor. Bu ne demek? Zamanla demir çivinin etrafı bakırla kaplanıyor demek mesela. Demir çivi aşındıkça bakır da katı hale geçiyor. Anlaştık. Bak hikaye bu. Aktiflik böyle olur. <clears throat> Eğer demir değil de orada mesela altın çivi olsaydı tepkime olmazdı. Değil mi? Peki. Şimdi okuyalım ne diyor bize yayınımız. Bir miktar bakır sülfat sulu çözeltisi var. Bir demir çiviyi batırdın. Demir çivinin bakırla kaplandığını, çözeltinin renginin de maviden yeşile döndüğünü gözlemledik. E tepkime oldu tabii ki. Demir çivi üzerinde bir biriken bakır, bakır artı iki iyonlarını oluşturdu. Pardon, bakır, bakır artı iki iyonlarından oluşur. Bunun için yani anlattığımız şeyleri söylüyor ya, okumayacağım gençler. Böyle bir konu. İki tepkimeyi toplarsanız da redoks olduğunu görürsünüz. Yükseltgenme ve indirgenme. Alınan verilen elektronlar eşit olmalı yine. Anlaştık mı ya? Konu böyle bir şey. Çok zevkli bir konu. Aktiflikten de soru gelmiş mi ÖSYM'de? Gelmiş tabii ki. Çok da kolay. Ee, evet, evet, evet. Geçiyorum, geçiyorum.
Metalik aktiflik unutma elektron verme isteği. Ametalik aktiflik alma isteğidir genellikle. Aynen öyle. Her tepkime kendiliğinden olmaz. Bak bu tepkime kendi kendine gerçekleşti. Çünkü demir bakırdan aktifti. Ama bazen tepkimeyi biz zorlarız. Nasıl zorlarız? Isı vererek, ısıtarak yaparız. Tepkime kendiliğinden gerçekleşmesi için yükseltgenecek maddenin yükseltgenme eğilimi diğer maddelerden büyük olmalıdır. Aynen öyle. Demirin yükseltgenme eğilimi büyüktü. Bakırdan, o yüzden tepkime kendiliğinden oldu. Böyle bir hikaye ya arkadaşlar. Pratik bilgilerimizi okuyalım mı? Metalik aktiflik demek elektron veren metal aktiftir demek. Kesinlikle. Çapı büyük olacak metalin. Yükseltgenen metal yani elektronu veren metal tabii ki aktiftir. Elektron verme eğilimi büyük olan metal aktiftir. Bak hepsi aynı kapıya çıkıyor. Aktif olan metal suya atlar. Aktif, hareketli içeri girer. O yüzden o metal aşınır, aşınır, çözünür. Tabii ki. Bileşik oluşturan metal aktiftir. Yani elektron veriyorsa ki verir. Yükseltgenme potansiyeli büyük olan metal aktiftir. Bunların hepsi aynı kapıya çıkıyor. Ametalik aktiflik, elektron alma eğilimi. Tamam mı? En iyi alan, çapı en küçük olan, bak buradaki fransiyum, en aktif ametal. Yani en iyi indirgenen, elektron alan, tamam mı? Elektron alma eğilimi büyük olan, bileşik oluşturan, indirgenme potansiyeli büyük olan falan. Böyle bir şey. Örneklerimiz var. Bu soru çözelim istiyorum. Mesela bu soruya bakalım. Bakın Ö S Y M bu tarz bir soru sormuş gerçekten. Daha önce ben benzerini gördüm. Nasıl çözeceğiz? Diyor ki X, Y, Z metalleri tuz ruhu çözeltisinde çözünürken T çözünmüyor. Bak bu ne demek? Demek ki X, Y, Z şuradaki hidrojenden aktif hidrojen artı iyonunu kovuyorlar. Yani diyorlar ki X, Y, Z biz bu hidrojen artıya, H artıya elektronlarımızı verebiliriz. Bak tepkime oluyor çünkü. O zaman X, Y, Z madem hidrojene elektronu veriyor, yükseltgeniyorlar. Bunlar hidrojenden aktif metallermiş. Olabilir? İşte bir A, iki A, üç A, bazı geçiş metalleri vesaire. Hidrojen çözünürken T çözünmüyor diyor. Demek ki hidrojen T'den aktif. Yani T aktif değil. Bakır gibi, civa gibi, gümüş gibi. Tamam. Şimdi ikinciye bakıyoruz. Diyor ki bu tepkime kendiliğinden gerçekleşmiyor. Yani eğer kendiliğinden gerçekleşseydi gençler şu X katısı aktif olup Y'ye elektron vermeliydi ve suya atlamalıydı. Ama olmuyormuş. Demek ki X aktif değil. Demek ki X elektron veremiyor Y'ye. Yani Y aktif X'ten. Yani şu sıralamada Y büyük X de lütfen. Heh. Şimdi üçüncü bilgiye bakalım.
Bu tepkime kendiliğinden gerçekleşiyormuş arkadaşlar. Ne demek istiyor? X nötrdüm diyor. Ben suya atlayacağım, içeri gireceğim. Nasıl yapacağım bunu? Z'ye elektron vererek yapacağım. Yani X elektronunu veriyor, Z de alıyor. X elektronu vererek iyon olduğuna göre, suya atladığına göre hareketli. X aktif Z'den. Heh, heh. O zaman X büyük Z diyorsun. E zaten bunlar hidrojenden büyük, o da T'den büyüktü. Bak sana ne soruyor? Yükseltgenme eğilimi. Yani elektron verme eğilimi. Yani aktifliğini sorarım diyor. Bitti. Y en aktif, en iyi yükseltgenen. Sonra X, sonra Z, sonra T. Y, X, Z, T Bursa'da gördük. İşte bu kadar. Çok kolay değil mi? Aktif olan arkadaş suya atlıyor, içeri giriyor. Hareketli. Heh, mantığı bu. Hadi bu soru sizin. Videoyu durdurup siz çözüyorsunuz. Hadi bakalım. <clears throat> Ben okuyorum tabii ki. Elektron verme eğilimleri böyleymiş. Ee, hangilerinde bir aşınma olur? Hangi kaplarda? Şimdi alüminyum kap eğer kalay iyonun kalaydan aktifse suya atlarım der. Öyle mi? Bakayım. Alüminyum kalaydan aktif. Elektron veririm diyor. Oo, o zaman bu kap aşınır. Kesinlikle. Buraya bakıyorum. Çinko ve alüminyum arasındaki muhabbette çinko hiç de aktif değil. Alüminyumu kovamaz, yerine geçemez, suya atlayamaz. Burada aşınma olmaz. Kalay ve çinkoya bakıyorum. Kalay aktif değil. O zaman içeri giremez, suya atlayamaz, yükseltgenemez. Hayır. O zaman aşınma gözlenen yalnız alüminyum kabıdır. İşte böyle sorular. Devam. Yine videoyu durdurup kendin çöz lütfen. Z metalinden yapılmış yukarıdaki kaplarda iyonları varmış. Bakın ikisi de Z metalinden yapılmış. Zamanla sadece birinci kapta aşınma gözleniyor. Hmm. Ne demek istiyor? Birinci kapta aşınma olduğuna göre Z metali içerideki X iyo, X'ten X'ten aktif. Çünkü Z içeri giriyor. Hareketliyim ben diyor. Suya atlıyorum diyor. Çekil oradan X diyor. X'i kovuyor, aktif. Ama sadece birinci kapta diyor. Bak ikincide tepkime yok. Demek ki Z Y'den aktif değil. Y daha aktif Z'den. Tamam mı? Bitti. Elektron verme eğilimi demek aktiflik demek metaller için. E, o zaman e, büyükten küçüğe Y büyük, Z büyük, X diye sıralarız efendim. D'yi seçtik.
Devam. Hadi bakalım. Toprak alkali metal olan X. Ha, iki A grubundayım diyor. İşte berilyumum, magnezyumum, kalsiyum gibi bir metal. Tamam. Hidroklorik asit çözeltisine batırıldığında normal koşullarda hacmi dört virgül kırk sekiz olan hidrojen gazı çıkıyor. Hmm. Bir de X metali çözünüyor. X'in atom ağırlığı nedir? Tamam, bak şimdi. Benim X'im iki A grubundaysa bunun tepkimesini yazmam lazım. onuncu sınıfa dönüyorum. Tepkime yazma konusu. Asitle tepkimeye girdiğinde X diyor ki hidrojeni kovarım çünkü ben aktifim. Ne oluşacak gençler? X klorürlü bir tuz oluşacak. Ama X iki A'da artı iki değerli kalır. Klor da eksi bir ya. Çaprazladığın zaman X C L iki diye bir tuz oluşur. Tamam. Yani burayı ikiliyorum. iki klor. Artı iki tane H ne çıkarıyor? Hidrojen gazı çıkarıyor. Bir pratik bilgi vereyim mi size? Metal kaç A grubundaysa onun yarısı kadar H iki çıkar. Yani iki A grubunda ya bir mol H iki çıkar. üç A grubunda olsaydı şuraya üç bölü iki yazardık. bir A grubunda olsaydı bir bölü iki yazardık. Şu katsayısına. Ama burada bir. Tamam. Tepkimeyi yazdık. Valla sorunun yarısını hallettik. Şimdi kalanı işlem. dört virgül kırk sekiz litre olan H iki çıkıyorsa o kaç mol yapar gençler? Şu. Hemen yirmi iki virgül dörde böldüm. Sağ hocam sıfır virgül iki mol çıktı. Tamam. E bu sıfır virgül iki molü çıkaran X sence kaç mol kullanılmış? Bak katsayıları bire bir. İşte bu katsayı çok önemli. Hocam bu da sıfır virgül iki mol oluyor diyorsun. Çok güzel. İşte o dört nokta sekiz gram X metalinin çözülmesi demekmiş. Yani sıfır virgül iki molü dört nokta sekiz grammış X'in. E bir molü kaç gram? Atom ağırlığı bir molün kütlesidir. Ne yapar bir molün kütlesi gençler? kırk sekiz çarpı bir bölü sıfır virgül iki tabii ki yirmi dört gelir. Ay bu magnezyummuş biliyor musunuz? Çünkü magnezyumun kütle numarası yirmi dört. Anlaşıldı mı? Böyle çözeceğiz. Tepkime çok önemli bizim için. Hakikaten güzel yazalım tepkimeleri. <clears throat> Şimdi burada ne diyor? En kuvvetli indirgen. Bir düşünüyorum. İndirgen ne demek? İndirgen yükseltgenmiş demek. Elektron vermiş demek. E, elektron veren en aktif metaldir tabii ki. Tamam. En kuvvetli yükseltgen de en pasif metalin katyonudur. Olur. Yani ne demek açıklayalım. Şöyle bir şey konuşalım. Ee, mesela demir katı artı çinko iyonu ok çıkarttık. Demir artı iki artı çinko katısı. Şimdi bakar mısınız demir elektron verdi. Yani en kuvvetli indirgen oldu bu tepkimede. Senin adın en kuvvetli indirgensin sen. Niye? Çünkü yükseltgeniyorsun. Karşıyı indirgiyorsun. En aktif metal oldu çinkoya göre.
Peki en kuvvetli yükseltgen ne demek? Yükseltgen demek indirgenmiş, elektron almış demek. Ama metal elektron almaz. Kim alır elektronu? Metalin iyonu alır. Artı bak bak bak. Yani yani şu arkadaş alır elektronu. Çünkü artı yüklü. O nedenle bak bunu diyor. En pasif metalin katyonu. E bu da burada pasif şu ama elektronu alıyor gördüğünüz gibi. Tamam. Bakın burası çok önemli. Metaller indirgenmez. Yani sen tutup da demir katısına elektron alsın hocam, eksi yüklü olsun diyemezsin. Asla. Metaller hiçbir zaman eksiyle yüklenmez. Bunu sakın unutmayın. Metaller indirgenemez. Yükseltgenirler. Tamamdır. Peki. Ee, şimdi gelelim bu soruya. Bakın ne diyor. Bunlar tepkimeler kendiliğinden oluyor. O zaman artık pratikleştik. Kendiliğinden oluyorsa X diyor ki bak ben iyon oldum, ben aktifim diyor. X Y'den aktif. Elektron veriyor. Y de diyor ki e ben de aktifim, bak ben de suya girdim, iyon oldum diyor. Ben de Z'den aktifim. Tamam. Böyle sıraladık. Elektron verme eğilimleri X büyük Y büyük Z hay hay. Elektron alma istekleri iyonların o zaman Z büyük Y büyük X'tir. Evet. En kuvvetli indirgen yani en iyi yükseltgenen, elektronu veren evet X'tir. En kuvvetli yükseltgen de Z'dir, tam tersi. X metalinden yapılan kapta bu çözelti saklanamaz diyor. Bakalım. Şimdi X mi aktif, Z mi aktif? X aktif. Aktif olan metal ne yapar? Z'yi kovar, çekil oradan ben suya atlayacağım, aktifim der ve de o kap aşınır. Aşınacağı zaman da X metalinden yapılan kapta bu çözeltiyi hakikaten saklayamayız. Çünkü metal delinecektir. Bu da doğru. Yanlış nerede gençler? En kuvvetli yükseltgen Z'dir. Yani indirgenen, elektronu alan. Hmm, Z'dir demesin. Z artı ikidir desin. Z iyonudur desin. Değil mi? Çünkü Z elektron alamaz ki. Cevabı da bakalım lütfen. Tabii ki Denizli. İşte çok kelime oyunları var ya. Dikkat etmek lazım. Geçiyorum. Ee, buraya baktık. X, Y, Z metallerin elektron verme eğilimi X büyük, Y büyük, Z. Tamam. Şimdi Y N O üç, Z N O üç sulu çözeltileri bulunan bir kaba X, Y, Z metallerini atıyoruz. Bir kapta Y N O üç çözeltisi olsun. Diğer kapta Z N O üç çözeltisi olsun. Tamam mı? Bunların içine attık X, Y, Z metallerini. Buraya da attık. Tamam.
Ee, hangisinde neler olması beklenmez diyor. <clears throat> Bakalım. Şimdi bakın bu kapta Y iyonlu bir çözelti var. Ve Y kimden şey X aktif Y'den, Y de aktif Z'den. O zaman X aktif olduğuna göre Y'den diyecek ki ben aktifim, ben hareketli olacağım, suya atlayacağım. Çekil oradan Y diyecek ve X, X artıya dönerken içerideki Y iyonu da Y artı da Y'ye dönecek. Tamam, bak tepkime X ile Y arasında oldu. Z'ye kimse bir şey yapamıyor burada. Çünkü Z aktif değil Y'den. Suyu atlayıp tepkimeye giremiyor. Birinci kaptaki hikaye bu. Şimdi ikinci kaba bakalım. Burada da e, içeride Z çözeltisi var. E, X ve Y Z'den aktif. X de Y de suyun içine hop atlarlar ve Z'yi kovarlar. Çekil biz aktifiz diyorlar. O zaman burada hem X yükseltgenir elektronu hem de Y yükseltgenir. Bu esnada Z iyonu da işte elektron alır indirgenir. Hikaye bu. Yani bunları toplayabilirsiniz. Şimdi A şıkkına baktım. Z iyonu Y metalini yükseltger. Z iyonu, Z iyonu elektron alarak Y'yi yükseltgedi. Evet. Bunu ikinci kapta bekledik. Y iyonunu, Y iyonu X metalini yükseltger. Y iyonu, şurada Y iyonu bak indirgenerek X'i yükseltgiyor sıfırdan artı bire. Gördün mü? Birinci kapta oldu bu olay. Z metali Z artı bir ile tepkime vermez. Z metali Z artı bir iyonuyla tepkime vermez. Bu ne demek? Ha, şu yukarıdaki Z metali, şuradaki Z metali, şuradaki Z artı bir ile tepkime vermez. Vermez tabii ki. Yani burada muhatap X ve Y ile Z arasında ilişki var. Z ile Z arasında değil tabii ki. X metali Z iyonunu indirger. X metali nerede indirgeyecek onu? Bak X yükseltgeniyor. Bu arada Z iyonunu indirgiyor. Olur. Y metali X iyonunu yükseltger. Y metali X'i yükseltgeyemez. İşte bu yanlış. X yükseltgeniyor, Y indirgeniyor. Yani Y metali X'i yükseltger demek, Y elektron verir demek X'e. Bunu yapamaz. Çünkü X aktif, X elektron veren konumunda. Bu kesinlikle yanlış. Değişik bir soru sormuşlar aktiflikle ilgili. Bence hoş. Hadi bakalım.
Aydın yayınımızın bir diğer sorusu. Hangileri bir süre sonra aşınır gençler? Hangileri aşınır? Bakalım, bakalım, bakalım. Bunu kaçırmayın artık siz. Çinko metali hidrojenden aktif. O zaman çinko kap şu hidrojeni kovar, çekil ben suya giriyorum. Aşınırım der. Bir süre sonra aşınır. Şimdi platin, platin hiç aktif değil. Tam soy metal. Ben ne dedim size, altın ve platin kral suyuyla tepkimeye girer. Kral suyun içinde tuz ruhu ve kezzap var. Bu öyle bir şey değil ki. Tepkime olmaz burada asla. Bu kapta aşınma olmaz. Gümüş ve hidrojen siyanür. Şimdi gümüş hidrojenden aktif mi konuşalım. Bakalım. Yo, hidrojen daha aktif. Gümüş aktif değil, içeri giremem diyor. Ben aktif değilim diyor. O zaman aşınma olmayacaktır. Cevabımız A şıkkı. Nasıl bir konu gençler? Aktiflik zor gibi görünüyor ama emin olun kalem kağıdı elinize alın, takır takır çözeceksiniz soruları. Lütfen bir soru kitapçığı, soru testi alın ve siz çözün bunları. Bu kadar yeter dersiniz artık. Daha fazla uzatmayalım. Aktiflikler işte bir A, iki A diye gidiyor bunlar, sıralamışlar. Şurayı ezbere bilmeye gerek yok. Lütfen dikkat edin. Bu sorular verir. bir A, iki A aktif, iki A, üç A genel anlamda. Geçiş metalleri hidrojenden aktif. Hidrojen soy metallerden bakır, civa, gümüş. Bunu böyle bilmeniz yeterli. Altın, platin, tamam mı? Evet. Geçiyorum bu soy metalleri falan. Bunları konuştuk. Pratik bilgiler veriyor bize Aydın yayınımız. Bunlar onuncu sınıf konuları olarak da ben size anlattım. İsterseniz bakın e, kimyasal tepkime türlerinde falan ya da asit bazlarda da anlattım. Görüşmek dileğiyle. Hepinizi kucak dolusu sevgi ve saygıyla selamlıyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir dahaki dersi kaçırmayın sakın, olur mu? Hoşça kalın. Ah, pardon.